Kız yastığı nasıl kaldırıyorsun sen? Sen yastığı nasıl kaldırıyorsun? He? Cadı. Sen cadısın cadı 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 cadı. De ki hala gel hala gel. De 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 de. De de. Eh. Eh. Cadı. De ki hala gel gel gel. Yastığı nasıl kaldırıyor halası bir bak bak. Halası bu cadıya bir bak, bu tatlıya bir bak. Şişt. Ne oldu? Ey. Ne oldu anne? Kız sen, kız sen ne yapıyorsun kuşum? Kuşum. Kuşum sen ne yapıyorsun? He? Bak hala sana bakacak hala. Kız sen bu yastığı ne yapacaksın böyle? Kız halası bu yastığı böyle alıyor. Halası bu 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 cadı. Bak yastığı kaldırıyor. Eh, o ne öyle? He? Bak bak bak. Bak yastığını kaldırıyor hadi hadi. Hadi. Bir şuna bir buna bak. Bu cadı cadı bak bak. Bak cadılış da cadılış. <laughs> İkra, İkra. Annem sen ne bağırıyorsun anne? Kız sen ne yaptın öyle? Kız sen bu yastığını ne yapacaksın? Yiyecek mi? Sen yastığı yiyeceksin. Ve? <laughs> Kız o ne öyle sen kendini bal ediyorsun kız. İkoş. Sen ne yapıyorsun anne? Sen ne yapıyorsun? Ha? Sen ne yapıyorsun cücüğüm?
Sen ne yapıyorsun öyle? Çocuğun yastığı nasıl kaldırıyor? Etme, ben bunu ne yapayım? Sen ne yapıyorsun anne? Sen ne yapıyorsun böyle? Vay. Anası bu yastığı da kaldırıyor. Bak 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 bak. Cadıya bak cadıya. Anne. Anne. Kuş. Kuş. Bak bak bak. Hoş. Hoş. Kuşum. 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 Bak senin kadar yastığında, senin kadar. Kuşum. Annem. Kuşum. Annem. Kuşum. Annem. Annem. Kuşum.
Tamam mı? Tamam.
Evet, tamam.